Kokteyltender programından merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağım kokteyl Gin Mentha. Gin Mentha içeriğinde ne var? Gin, nane likörü, limon suyu ve tonikten oluşan bir kokteylimiz. Bu da çok eski bir kokteylimiz. Kokteylimi yapmaya başlıyorum. Stir yapılan bir kokteyl. Shake de yapabilirsiniz. İsterseniz bardağın ağzına pudra şekeri de ekleyip de yapabilirsiniz. Ama ben klasik kendi reçetesine göre yapacağım. 5 cl gin ekliyorum. Klasik nane likörümüz. Mentha adını alan. Eskiden bayağı iyi giderdi. Limon suyunu manuel bir döküm yapacağım. 1 cl civarı. Son olarak bardağımı buzlayıp 5-6 cl tonik ekleyerek kokteylimi hazırladım. Ve en son olarak bir bar kaşığı yardımıyla bütün aromaları birbirine karıştırdım. Güzel bir nane filizi alacağım. Son olarak da limonumu ekledim. Gin Mentha kokteylimiz içimi ve sunumu hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.